Sevgili izleyenler, Mavi Saat'te Umut Çınar'la yolculuğumuz devam ediyor ve çok çarpıcı bir son sözle kapatmıştık bir önceki programı. Neydi o? Yurt dışında bizi temsil eden çok önemli Türk firmaları, C E O'lar ve söz sizde.
Şimdi özellikle mesela bir tanesinin ismini vereyim. Earth diye bir firma var. Bu firmanın başında da Erman diye çok sevdiğim bir dostum var. Dünyada bu konuya yapay zekada girerlerken e, madencilik konusunda girdiler. Ama sistemi kurduktan sonra madencilik sağlığa, sağlık bambaşka şeye dönebiliyor. Yapay zeka adaptasyonu çok hızlı tamamladığı için arkasını çok seri şekilde getiriyor. Ve dünya çapında elli tane yazılımcıyı da kendi aralarında örgütledikten sonra madencilik konusunda başladılar. Dünyada çok etkili bir göreve geldiler. Şimdi bizim de görevimiz Dünya Markalar Derneği olarak yurt dışında değerli olan şeyleri Türkiye'ye getirip teknolojiden yararlandırmaktı. Ama gördük ki yurt dışındaki birçok şeyi değerli hale getiren Türkler ve beyin göçü tersine döndürmek için o Türkleri tekrardan Türkiye'ye davet ettik ve face to face, yüz yüze görüşmelerle Dünya Markalar Zirvesi'nin isim hakkı ile birlikte Dünya Markalar Derneği'nin önderliğinde topladık ve yirmi beş Haziran'da önümüzdeki hafta çok önemli bir toplantı gerçekleştireceğiz. Yapay zeka ile ilgili Silikon Vadisi'nde geçen hafta yapılan toplantılardan aldıkları birikimleri Türkiye'ye getirip neler yapılabilir, Türkiye'yi daha kuvvetli nasıl hale getirebiliriz, bunu gıdadan tutun birçok alana kadar lanse edeceğiz. Özellikle söylemek istediğim şu, gerçekten yeni nesile güvenirsek, arkamızı rahatlıkla dönersek ve onlarla birlikte oluşumu iyi tamamlarsak artık teknoloji devrine girmiş durumdayız. Bu devri de tamamlarken ne yazık ki arka planda kalmayıp ön plana çıkıp artık savaşların bile teknolojiyle olduğu için asker sayınızın ve diğer teçhizat sayınızın çok önemli olmadığı dönemlere giriyoruz.
Hı hı.
En son yaşanan savaşlarla da bunu gördük.
Hı hı.
Kendini çok kuvvetli gören ülkelerin ne yazık ki teknolojik kısmında zayıf olduğu için neler yaşadığını hissettiğimiz için artık Türkiye olarak çok daha iyi yerde olmamız gerekiyor. Dünya Markalar Derneği'nde en büyük misyonu bu lobicilik faaliyetini çok iyi gerçekleştirerek kendimizi çok daha güvenilir ve teknolojinin içerisinde olduğu yapay zekada donanımlı hale getirmek olacak. Bu teknolojiyle de emin olun o kadar basit yazılımlarla hiç yürüyemeyen insanları bile artık yürütülebilen, demans, Alzheimer'ın bile çözümünün odaklandığı noktaları bulabildiğimiz Yaşlılık Derneği'nde çok hakim olduğumuz konuları görebiliyoruz.
Hı hı.
Hep e, çevremiz kuvvetlendikten sonra şunu gördük.
Hı hı.
Mesela küçük bir örnek vereceğim. İlaç sektörü. Düşünebiliyor musunuz? İlaç sektörünün başarılı olması için ne gerekiyor? Sizlerin hasta olması, bizlerin hasta olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ben E, denemek için bazı ilaç firmalarında gönüllü olarak da çalıştım. Hep bize söylenen şuydu. Atıyorum bir antibiyotik grubu o ilaç firmasındayken bizim kendimizin kullanması yasaktı. Ama o grupları binlerce insanımız kullanıyor.
Evet.
Neden? Vücutta rezistans oluşuyor. Bu rezistanstan dolayı dirençli hale geliyorsunuz. Bugün en çok kullandığınız A ismindeki antibiyotiği ikinci kullandığınızda vücudunuz buna tepki veriyor. Çünkü artık işlevliliğini kaybediyor.
Evet. Doğru.
O yüzden ilacı en az şekilde kullanmak lazım ve müdahalede bulundurmak gerekiyor. Biz de şunu gördük ki Türkiye'de ne yazık ki okunmadığı için, çok fazla bilinmediğinden dolayı o Avrupa'da on beş kutu kullanılan ilaçlar Türkiye'de binlerce kutu kullanılmış.
Evet.
O yüzden kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bilinçli bir toplum haline gelmemiz gerekiyor. Bu lobiciliği de çok iyi yaparsak eğer sizlerle birlikte bugün çok önemli yaptığımız açıklamalar gündem oluşturacaktır.
Hı hı.
Ve herkes kendini koruyucu bir pozisyon sağlayıp bu teknolojik devrimden önce herkes donanımlı hale gelmesi için kendini geliştirmek zorunda kalacaktır.
Hı hı. Önemli bir misyon edinen ve bu uğurda mücadele eden iyi firmalar ya da iyi kurum ve kuruluşları e, tabii ki zikretmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Siz bu yolu yürürken iş, sizinle işbirliği yapan ya da yapmak isteyen, bu yolculuğa çıkan e, yanınızdakiler kimler mesela? Bize örnek vermek ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim, bir kere iç huzur çok önemli. İç huzurunuz eğer düzgün bir zemin üzerine oturmadıysa yapabileceğiniz şeyler hep kısıtlı kalıyor.
Hı hı. Doğru.
Burada evimin e, içindeki eşim dahil olmak üzere, çocuğum dahil olmak üzere hep arkamda destek oldukları için iç huzurum olduğundan dolayı dışarıda çünkü çok seyahat etmemiz gerekiyor. Evdeki anlayıştan dolayı dışarıda çok başarılı olduk. Ama buradaki en önemli şey aktif olmamız ve sahada olmamızdı. Sahada çok kişiyi tanımamız, o kişinin arkadaşlarından önemli yurt dışı bağlantılarına ulaşmamız. Mesela ben Amerika'da çok fazla bulunmadan dünyada derneği seçilebildim. Neden? Oradaki yapmış olduğumuz lobicilikte en önemli Türklere ulaştığımız için bir yerde her şeyi kendi başınıza yapmanızın imkanı yok.
Hı hı.
Ekip işi.
Doğru.
Ekibinize güvenmek zorundasınız. İlk lafa girdiğimde Sevcan'dan bahsetmiştim. Engeller Derneğimize, Dünya Markalar Direktörü.
Doğru.
Bakın küçücük bir hedefimiz vardı. Şu anda onlarca yatırımcı bize ulaştı. Hayallerini gerçekleştirmek istiyor. O yüzden hayallerimiz çok uzak noktada değil. Bunu çok rahatlıkla hep birlikte gerçekleştirebiliriz.
Doğru.
Hiç ummadığınız zamanda hiç ummadığınız insanlarla tanıştırıp o tanıştığınız insanlar size yeni ufuklar açabilir. Bizim ufuklara çok ihtiyacımız var ama üreten insanlarla. O yüzden tüketen değil, üreten insanlarla yan yana olmak çok önemli.
Hı hı.
Bir de hayır demeyi bilmeliyiz.
Evet.
Bizim e, hayatımızdaki en büyük başarı noktaları hayır demeyi öğrendiğimize gerçekleşti. Çünkü kuru kalabalıktan kurtulup kendini geliştiren doğru insanlarla yan yana olduğunuz zaman önünüz çok açılıyor. O yüzden ben özellikle hep hayatımın en önemli felsefelerinden bir tanesi Değişmeyen tek şey değişimdir.
Doğru.
Mesela biz Yaşlılık Derneği'ni kullandığımızda ve sahaya indiğimizde hep çalıntı sloganlar vardı. Biz yaşadık ve şöyle bir şey söyledik. Yaşlılık ikinci çocukluk yaşamıdır. Farkı yaşanmışlıklardır. Esasına baktığınızda yaşlıyla çocuğun bir farkı yok. İkisinde ilgiye ihtiyacı var. İkisi de sevgiye ihtiyacı var. Bir tanesinin yaşanmışlıkları var. Bir tanesinin yaşanmışlıkları yok. O yüzden bu iki süreci iyi algıladığınız zaman dünyayı iyi algılamış oluyorsunuz. Ve ben özellikle bu lafı söylediğimde çok eleştiri alıyorum. İnsanlar bana diyor ki e, kendinizi anlatırken bu lafı kullanmayın diye çevremden çok kişi geliyor. Ama ben gördüm, bu dünyada cennet cehennem var.
Tabii.
Çünkü bu dünyada yaptığınızın karşılığını yaşın sonunda da olsa çekiyorsunuz. Ve yaşın sonu dediğiniz doksan yaşta olsa emin olun sanki dokuz yaşında gibi hissediyorsunuz. Çünkü o yaşanmışlıklardan sonra yine de can can. O yüzden hiçbir farkı yok. Kendimizi ona göre yetiştirmeliyiz. Birlikte hep iyiye doğru koşturmalıyız. İyiliğin karşılığı da kötülüğün karşılığı da bu dünyada da karşınıza geliyor ne yazık ki.
Sabahları saat yedi buçukta TikTok'ta haberleri okuyup sevgili izleyenlerle birlikte yorumlar yapıyoruz ve hayata bakış açımızı nasıl değiştirebiliriz'i konuşuyoruz. Bu sabah bahsettiğimde çok güzel bir konuya değindiniz, oraya geleceğim. Bu sabah bahsettiğimde yaşlılar ve engellilerle ilgili, çünkü bugün bayram ve dedim ki izleyenlere, arkadaşlar siz e, hakikaten hiçbir gün yaşlanmayacak mısınız? Yani hiçbir zaman yaşlanmayacak gibi yaşıyorsunuz ve bir sürü yaşlı var. Kaç kere hayatınızda bir huzur evine gidip üç beş tane yaşlının elini öpüp onları mutlu ettiniz? Ya da kaçınız hayatınızda bugün engelli birisinin hayatını nasıl kolaylaştırabilirim düşündünüz? Bu soruyu sorduğum zaman şöyle düşünce kalıpları veya şekillerle karşılaştım. Bu yorumlar beni çok üzdü. Dediler ki işte kim bilir onlar da gençken neler yaptılar, hayat ayna diyorsunuz ya, işte acaba karşılığını mı yaşıyorlar? Şimdi bunu her şeyden önce iyi bir insan olmak istiyorsak şunu özümseyerek hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Siz hayatınızda hiç hata yapmadınız mı mesela? Siz hiç hayatınızda yanlış bir karar vermediniz mi? Ya da kendinizin bile yıllarca üzüldüğünüz şeyler yapmadınız mı? Muhakkak hepimiz yapmışızdır arkadaşlar. Ve diyorum ki insanların geçmişi, ne yaptıkları önemli değil. Siz de bir gün yaşlanacaksınız. O insanların şu anda bize ihtiyacı var. Her ne olursa, hani Mevlana'nın söylediği gibi ne olursan ol gel felsefesine dayanarak Ne yapmış olursa olsun, siz hangi iyilik gücüyle, hangi güzel kalple ve düşünce gücüyle sarıp sarmalıyorsanız hayatı ve yaklaşıyorsanız aynı şeyi kendiniz bulacaksınız. E, bu mantıkla devam edelim istiyorum.
Bravo.
O yüzden bunun yaygınlaşması, bizim bu konuda bilinçlenmemiz için bizlerin, yani medyanın üzerine düşen şeyler neler? Biz mesela size nasıl destek olabiliriz ki e, bu iyilik hareketini ya da yapmamız gereken aslında doğal bir hareket bu, yaşlılara, engellilere hayatı kolaylaştırmak. Bunu anlamak için nasıl şeyler yapmalıyız? Mesela nasıl projeler uygulanmalı? Yeni projeler var mı? Oraya getirmek istiyorum lafı.
Şöyle söyleyeyim, esasında siz çok güzel şeyler yapıyorsunuz ve bu yaptığınız şeyler de bize de feyiz oluyor. Neden diyeceksiniz? Şimdi Deniz Yıldızı'nın hikayesinde binlerce deniz yıldızı sahile vurmuş. Çocuk tek tek atıyor. Dedesi geliyor, hadi artık eve gidelim diyor. Hangi birinin hayatını kurtaracağım diyor. O da elindekini gösteriyor. Bir tanesinin hayatını kurtarmam bile benim için değerli diyor. Şimdi burada esasında çok büyük şeyler yapmamıza gerek yok. Küçük sinseliler büyük kartopu haline dönüşebiliyor.
Evet.
Bugün yapacağımız bu yayından sonra ben şunu çok iyi biliyorum, yaşadım, deneyimledim. Bir kişi bile bizim hayatımızı kurtarabiliyor. Ben daha önce bu işe ilk çıktığımda Türkiye'de çok ünlü olan birisi bize çok ciddi bir bağış yaptı. Biz de dernek olarak kendi hesaplarımıza bağış almıyoruz. Bunu devlet kurumlarına veriyoruz ve onlara yaptırdığımız e, mekansal yeri de özel işletmeye kiralatıyoruz. Böyle yapınca şunu gördüm. Küçük bir programda biz milyonlarca dolar bağış aldık. O yüzden siz yapmanız gerektiğini yapıyorsunuz ama mühim olan diğer medya kuruluşlarının da size örnek alıp onu doğal olarak geçirmesi.
Evet.
Bakın o kadar keyif aldım ki sizin TikTok programlarınızı izlerken <laughs> orada bir tarafta horozun sesi geliyor, bir tarafta doğal ortam. Yani yapmacıklık yok. İnsanlar hissettiklerini karşıya yalın geçirmeliler. Bizim beynimizle kalbimiz arasında artık bir köprü oluşması koptu. Her şeyi düşünerek yapmaya çalışıyoruz. Böyle olmaması gerekiyor. Bakın bugün ne kadar güzel doğal olarak bir program yapıyoruz. Daha önce hiçbir şeyi birlikte tasarlamadık. Her şey akışına gidiyor. Ben hep şunu gördüm.
Evet.
Doğal olan her şey karşılığını fazlasıyla buluyor. Göreceksiniz birlikte o kadar muhteşem işler yapacağız ki önümüz çok açık çünkü kalbimiz temiz.
Aynen.
Arkamızda bir art niyet yok.
Doğru.
Önümüz apaçık ve burada gideceğimiz yollarda birlikte koşturarak gideceğiz. Küçücük değişimler büyük değişimlerin öncüsü olurlar.
Evet.
Burada ben hep şunu söylüyorum. Yurt dışında bugün baktığınızda bizden ne farkları var? Üretirken, teknolojik gelişmeleri yaparken baktığımızda hiçbir farkımız olmadığı gibi o ülkelerde bu gelişimleri yapanların da Türkler olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Bizim çünkü geçmişimiz çok kuvvetli bir toplumdan geliyor.
Doğru.
Liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıkları ortada.
Doğru.
Önümüz ne kadar açık. Sadece yapmamız gereken şey değişime ayak uydurmak ve kendimize güvenmek. Dünyanın en önemli coğrafi bölgesindeyiz. Burada yapılacak en ufak değişiklikler birçok toplumun önünü açacak değişiklikler olacaktır.
Hı hı. Doğru. Siz derneklerinizle ilgili yaptığınız çalışmalarda geri dönütleri nasıl alıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bizim de diğer derneklerden çok farkındalığımız var. Mesela Yaşlılık Derneği ile Dünya Yaşlılık Derneği'nde yaşam evleri, yaşlı köyleri açtığımız için ve oranın birçoğuna da parası olmayan insanları sponsorlardan rica edip içeriye aldırdığımızdan dolayı anında görebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü oradaki mutluluğu, hazzı, oradaki gururu anında gördüğümüz için veya engelli merkezlerimizdeki Umut Çınarı'ndaki çocuklarımızın başarılarını yaşadığımız zaman biz somut şeyleri hemen görebiliyoruz. Ama Markalar Derneği'nde daha soyut konularla uğraştığımız için savunma sanayi ve yapay zekayla onların karşısında teknoloji transferleri yapılınca görüyoruz.
Hı hı.
Ve yapılan geçenlerde mesela çok önemli bir olay yaşadık.
Hı hı.
Biz e, Türkiye'de özellikle yeraltı kaynakları çok değerli. Bunu yurt dışındaki ülkeler, atıyorum bir petrol örneği vereyim, dışarı çıkmaması için özel daha önceden bazı anlaşmalar imzalanmış.
Hı hı.
Ama o hatların geçtiğini yapay zeka ile bulduğunuz zaman oradan çıkartamasanız da başka hattan çıkartabilme kabiliyeti olduğundan dolayı bu milli serveti inanılmaz arttırabilecek olaylar. Türkiye iki bin yirmi beş yılı itibariyle göreceksiniz.
Hı hı.
Bugün de burada ilk defa size açıklamış olalım. Yeraltı kaynakları ile ilgili çok büyük gelişmeler olacak ve bu gelişmelerin sonunda Türkiye iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarında ekonomik olarak bu sıkıntılardan kurtulmuş ve yapay zekanın gücünü kullanarak çok önemli bir level atlamış olacak. Burada politika, siyaset tüm dünyada olduğu gibi ne yazık ki Türkiye'de çok etkileyen bir durum ama hiç kimse umutsuzluğa kapılmamalı.
Hı hı.
Bizim genlerimizde umutsuzluk yok.
Hı hı.
Önümüz çok açık. Coğrafi konumumuzdan dolayı da birlikte yürüyeceğiz ve ilkelerimiz hedefinde koşacağız.
Umut Bey, kendi isminiz gibi umut oldunuz en azından. Özellikle bu dönemde çok fazla e, işte trajik açıklamaların yapıldığı, kötüye gidiyoruz, ölüyoruz, bitiyoruz, Türkiye bitti açıklamalarının yapıldığı e, ya da kaostan beslenen bir zincir olduğu için o haberlerin gündeme geldi, geldiği bir süreçte e, bir kere yaptığınız açıklamalar çok kıymetli. Ben şunu da merak ediyorum.
Buyurun.
Şimdi yapay zeka, yapay zeka diyoruz. İnsanların en korktuğu şey yapay zeka bizim o yaşadığımız yüce e, gönüllü işler, duygusallık, insanın insana dokunma sanatı, iyilikler bunun önüne geçebilir mi? Bizi yok edebilir mi? Yani insanlığı e, o düzlemde hiç hale getirebilir mi ya da daha etkisiz hale?
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok doğru bir soru. Ee, ben ins-, yapay zekadan öncesiyle de buna cevap vermek istiyorum. Her şeyin fazlası zarardır.
Hı hı.
Sevginin de fazlası zarar. Her şeyin fazlası zarar. Bunaltır. Şimdi tabii ki yapay zekayı çok e, direkt konularda kullanırsanız ve bu geçişi sıkıntılı yaparsanız iş konusunda da insanoğlu çok büyük sıkıntı yaşayacak, aşk konusunda da yaşayacak ve yapay zeka hayatımıza çok hızlı girdi.
Hı hı.
Bunun sonunda öngörülemeyen bir son var ve iki kere iki dört eder diyebiliyoruz ama yapay zekada iki kere ikinin dört etmediğini göreceğiz. Çünkü yapay zekada bir sonsuzluk var. Bu sonsuzluğun bizi nereye götüreceğini hiç bilmiyoruz. Burada yine esasında insanoğluna düşüyor görev. Eğer bunun sınırlarını iyi çizersek ve bunu iyi kurgularsak dediğiniz ihtimalin olma şansı yok. Ama içimizde çok kötü niyetli insanlar olacağını da varsayarsak bu sonsuzluğun içerisinde insanoğlunun nereye geleceğini ve yapay zekanın bu koordinasyonda liderliği eline alacağını öngörebiliriz.
Hı hı. Ne yazık. Hı hı.
Çünkü yapay zekayı sizle ben kullansam dünyanın iyiliğine kullanırız.
Evet.
Ama Ahmet'le, Gökhan'la Elif kullansa <laughs> belki bambaşka bir yere gideceğini görebiliriz. O yüzden iyi insanların elinde olması çok önemli.
Doğru, doğru.
İyi insanların elinde olması lazım.
Farkında olduğum küçük bir nokta daha var. Şimdi sabahki programda da çok fazla üzerinde durduk. Biz insanoğlu olarak bu kötüyü anlatan, kötü yolları ifade eden ve empoze etmeye çalışan diziler ve yayınlar olduğu sürece hem çocuklarımızı hem gençlerimizi ne bu durumdan koruyabilir bir haldeyiz, ne de buna bir başka bakış açısı ekleyip iyilikleri yukarı çekme şansımız var. O zaman medyaya çok görev düşüyor diye anlıyorum bu işten.
Çok.
Medyanın aslında yapması gereken şeylerden bir tanesi, acizane benim fikrim, bir kere sizin çalıştığınız alan ya da işte mücadele ettiğiniz alanla ilgili olarak her e, yaşlılar haftası, engelliler haftası gibi önemli günlerde ay onları ziyaret edelim, onlar için bir şey yapalım e, fikrini empoze eden küçük reklamlar yerine empati kurmayı nasıl başarırız, onlar gibi nasıl yaşamaya kendimizi mecbur ettiğimizde o zorluğu anlarıza yönelik yarışmalar olabilir, farkındalık içeren programlar olabilir.
Bravo. O kadar güzel bir konudan girdiniz ki tek bir şey söylemek istiyorum burada.
Lütfen buyurun.
Bizim için önemli günler en önemsiz günler. O günlerde zaten herkes bir şey yapıyor. Mühim olan o günlerin dışında bir şey yapmak.
Ya.
Biz hep şuna dikkat ettik farkındalığı yaratmak için. Engelliler olsun, yaşlılar olsun, çocuklar olsun, insanoğlu olsun, özel günler dışında o sevgiyi hatırlatmak. on dört Şubat herkes kutluyor.
Evet.
Mühim olan sen bunu sekiz Ekim'de yapıyor musun? yedi Ekim'de yapıyor musun? Yani günlere bağımlı kalmadan günlerin olmadığı günlerde hareket etmek çok önemli. Ve dünyada unuttuğumuz en önemli şey demin bahsetmiş olduğunuz empati.
Doğru. Ya.
Empatiyi ne kadar çok hatırlarsak O kadar çok karşı tarafa duyguyu geçiririz. Bırakın ben yaptığım en büyük etkinlikleri sağ olsun mesela ben e, arkadaşımla birlikte oturdum. Dünya Yaşlılık Derneği kurarken farkına vardık ki dünyada yılın derneği seçince hiç kimse yanınızda olmuyor. Ama Türkiye'de şöyle bir algı var. Önemli politikacılarla, ünlülerle yan yana geldiğinizde o zaman değerli oluyorsunuz.
Değil mi?
Biz de e, belli bir noktaya gelene kadar ne yazık ki sisteme uymak zorundasın. Ama sistemin içerisinde kuvvetli hale geldikten sonra sözün geçiyorken işte artık tabuları kırıp insanları yönlendirme durumu kalıyor. Realist olmazsanız başarı gelmez. Realist olmak için de benim hiçbir gücüm yokken ben diğer günlerde bir şey yaptığım zaman basında yer bulamazsam, yan yana gelemezsem e kime anlatacağım kendimi?
Doğru.
Ben o yüzden arkadaşım ilk konuşma ilk yapacağımız etkinliğin çok önemli olduğunu söylemiştim. iki bin on bir yılında biz bir ödül töreni yaptık. Ve her zaman bu konuda kulaklarını çınlatırım eşimin. Ee, biz yemek yerken bu derneği kuracağımı söylediğimde, bu ödül töreni yapacağımda o bana demişti ki o zaman Uğur Dündar'la Beyazıt'ta çıkardı görelim demişti. Biz ilk etkinliğimizi ben Uğur Dündar ve Beyazıt Öztürk'le yaptım. Ve o dönem içerisinde çok ses getirdi. O üstüne koya koya gitti. Burada şunu anlatmak istiyorum. İlk çıkışınızı çok kuvvetli yapmak zorundasınız. Onu kuvvetli yaparsanız sonra üstüne koyabiliyorsunuz ve hayırları diyebiliyorsunuz. Onu yapamazsanız hep evetleri diyorsunuz. Bir insana veya bir kuruma yedi yüz yetmiş yedi kere evet deyin, bir kere hayır deyin, değersiz oluyorsunuz. Ama hayırı çok deyip evet deyince inanılmaz değerlisiniz. Ne yazık ki böyle. Bu yaşadığımız toplumda değerli olabilmeniz için ilk önce kuvvetli olmanız gerekiyor. Kuvvetli olduktan sonra da demin bahsettiğim gibi doğru kişilerin elindeyse güç, o zaman çok iyi şeyler oluyor. Ama yanlış kişilerin elindeyse güç, o zaman çok daha yanlış şeyler oluyor. Bizlerin doğru kişilerin birbirine sıkıca sarılması, hep birlikte yürümesi ve birbirimize destek verip sonunu düşünen kahraman olamaz demesi lazım.
Çok güzel.
Çünkü biz artık bambaşka bir topluma doğru yürüyoruz. Bunun altında ben bilgisayar mühendisi değilim, yazılımcı değilim. Ben ekonometri mezunuyum. Hayatımda teknoloji kısmına e, ulaşmamın tek sebebi dünyanın değişimini daha önce gördüğüm için. Nasıl iki bin on bir yılında ben hala Dünya Yaşlılık Derneği'nin kurucusuyum ve kurucusu olduğum zaman bana herkes şunu söylemişti.
Hı hı.
Sen çok genç bir adamsın, ne alaka deyip dalga geçtiler ve hala dünyanın en genç Yaşlılık Derneği başkanıyım ve olaylar nerelere geldi? Çünkü tezatı iyi kurgulayabilirseniz başarı yolu size açılıyor.
Hı hı.
Tezatı iyi kurgulayamazsanız bu sefer size sadece başarısızlık yolu gözüküyor. Birlikte daha güçlü olacağız. Türkiye çok kuvvetli bir ülke. iki bin yirmi beş yılından sonra inanılmaz değişimlere hazır olursak dünyada çok sözü geçen ve gerçekten beyin fırtınalarını en iyi yapan genlere sahip olduğumuz için bu yazılımlarla birlikte çok önemli yerlere kurguya oturabileceğimizi düşünüyorum ve oturacağız.
Evet.
Çok önemli konulara değindiniz. Sevgili izleyenler, sizler de bugün izlediğiniz bu kısacık zaman aralığında farkındalığınızda bir artma, küçücük bir şeyleri fark edip harekete geçme isteği, empati kurmayla ilgili içinizde uyanan o güzel coşkulu duygular varsa Umut Çınarı'na ulaşın, nasıl ulaşacağız?
İnternete yazdıkları zaman bütün telefon numaralarımız geliyor. Umut Çınarı, Dünya Yaşlılık Derneği, Dünya Markalar Derneği diye. Benim hayatımda en önemli verdiğim şeylerden bir tanesi aracılara hiç mal vermeden direkt ulaşabilmeleri için cep telefonumu çok rahatlıkla paylaşabiliyorum. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen üç sıfır altı yetmiş sekiz. Çünkü şunu biliyorum ki insanlar bazen çekiniyorlar, paylaşmak istemiyorlar.
Doğru.
Yanlış fikir yoktur. Bizim en büyük projelerimizi altı ile on dört yaşındaki çocuklardan aldığımız feyizlerle yaptık. İki kere dünyada yılın derneği, on bir kere de Avrupa'da yılın projesini gerçekleştirdik.
Ne kadar güzel.
Ufuklarımız çok açık. Hiçbir görüş saçma değil. En saçma görüşler bizim için en değerli görüşler. Yapılamayacak hiçbir şey yok. Mühim olan birlikte üretelim. O yüzden herkese kapımız açık. Birlikte çok muhteşem işler yapacağız inşallah.
İnşallah kocaman yüreğinize, gönlünüze sağlık. Ee, vermek istediğimiz mesaj belli arkadaşlar. Zaten e, hayatın içerisinde e, gerçekten ölü bir ruhla ilerlemeyin e, ve kendinizin farkına varın. Yapmak istedikleriniz, yapmaya çalıştığınız şeyler ve yolunuz çok aydınlık gibi görünebilir ama ben bunu nasıl yapacağım diye düşünmeyin. E, siz en güzel örneklerden e, birisiniz. Hatta en güzel örneklerin başındasınız. E, hepiniz başarabilirsiniz. En azından bizlere ulaşsınlar, projelerini iletsinler, yapmak istediklerini bizimle paylaşsınlar, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. İyi ki de varsınız. Senelerdir birçok canlı yayına katıldım, birçok uluslararası platformlara çıktım. Hayatımdaki en keyifli programlardan başındasınız.
<laughs> Ben de çok keyif aldım. Çok teşekkür ederiz.
O yüzden çok teşekkür ediyorum. Ege'nin havası Ankara'da yaşayan birisi olarak bana çok iyi geldi. İyi ki varsınız.
Ne mutlu, sizler de iyi ki varsınız. Ee, bizler de bu yolda yalnız olmadığımızı sizlerle buluştuğumuz noktada daha iyi anlıyoruz. Ee, ve yapmak istediklerimiz için nasıl diyeyim, hani belli bir çabayı gösteriyorsunuz ama o şevk, o ruh yeniden uyanıyor, yeniden uyanıyor. Ee, yalnız olmadığımızı düşünmek çok güzel her şeyden önce.
Kesinlikle.
Ee, ve yalnız olduğunu düşünenlerin de yanında olduğumuzu buradan iletebilmek çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz Umut Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Siz de iyi.
Muhteşem bir ailesiniz. Her şey için teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere sevgili izleyenler.